Merhaba arkadaşlar, ben Emre... Baştan alıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Emre Aydın. Bugün sosyal medya üzerinden taraftarlarımızdan bize gelen soruları cevaplayacağız. Takım içindeki arkadaşlık üst seviyede. Ortak bir payda olduğu için birbirimizle paylaştığımız zaman ve paydalar çok fazla. Bunun en büyük örneği de sahaya yansıyor, skorlara yansıyor. Diğer etkenler ise hoca, taraftar, yönetim ve Pendik'teki tüm halk birleşmiş durumda. Bizim başarımız için en büyük destekçi onlar. Bizce de bunun en büyük sırrı çalışmanın, sahadaki antrenmanların vesaire dışındaki en büyük etken bahsettiğimiz yönetimin, taraftarın ve hocalarımızın bize verdiği en büyük destek. Yani mevki olarak şu an hani tabii yılların vermiş olduğu ard arda gelen performanstan ötürü şu an hani takdir edilir ki Muslera, ama son dönemde Uğurcan tabii ki sevdiğim mevkidaş olmasıyla da özel tabii. Uğurcan hani şu an gündemde. Bu sezon içerisinde unutamadığım maç geriden gelip kazandığımız Tarsus maçı. Yani bence en çok heyecanlandığımız ve bizim için anlamlı olabilecek bir maçtı. Ya bu seneki tüm maçlar aslında bu sene aklımıza yazılacak maçlar ama benim şu ana kadarki oynadığımız maçlar içinde en unutamadığım maç Tarsus maçıydı. Geriden gelip kazandığımız. Yani şöyle her maç her maçı tutmuyor tabii ki. Bizim çok gelişen bir form grafiğimiz vardı. Bir galibiyet serimiz vardı. Herkes bizden aynı performansı bekleyebiliyor. Sezon içerisinde böyle bazen kaybedeceğimiz maçlar da oluyor. Bence bu ona denk geldi. Bir yandan da iyi oldu diye düşünüyorum kamp öncesi. Çünkü kampı daha sıkı çalışarak ikinci yarıya hazırlanabileceğimiz dönemden önce olması bizim yararımızdaydı. Çünkü o bize bir tokat gibi oldu. Nedenini sorgulamak bizim işimiz değil. Biz nedenini çözüp bir daha yaşanmamasını sorgulamalıyız. Ya ben karakterimden dolayı birazcık herkesle çok anlaşıyorum. Yani çok yeni bir birliktelik var. Yani herkesle hemen hemen anlaşmamız çok iyi durumda yani. Zaten şöyle bir şey, ayrı eğlenmiyoruz. Çok fazla birlikteyiz yani. Yani bu manada şu diyebileceğim birisi yok ama tabii ki çok eğlenceli isimler var. Gençlere tavsiyemiz öncelikle eğitim, akademik hayatını sürdürebilmesi. Sonrasında tabii ki futbolu hedefliyorsa çok çalışarak, çok doğru yaşayarak, kendine bir yol haritası çizerek orada inançla yürümesidir. Yani biz şimdi profesyonel seviyede olduğumuz için bizde geç kalma gibi bir durum söz konusu değil. Zaten antrenman önceleri belli bir saatte toplanılıyor. Ondan dolayı bu soruyu pas geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Yani futbolcu olmasaydık ne olurduk? Güzel bir soru. Ben iyi ki futbolcu olmuşuz diyorum burada yani. <laughs> Çünkü düşünemiyorum ne olacağımızı. Yani şöyle bazen onları da zinde tutmak gerektiğini düşünüyorum.
Ay.
Kanki hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk.
Bir tehdit gibi kendimi onlara göstererekten en fazla beni çekmelerini istiyorum. Bence bu onlara bir mesaj olmuştur. <laughs> Yani şöyle, önceki yıllara göre taraftar sayımız bence bu sene biraz daha fazla. Çünkü statta yer bulamıyor gelen arkadaşlarımız. Bize bununla alakalı serzenişte bulunuyorlar. Geçmiş yıllarla alakalı da zaten bir kemik taraftar kadromuz vardı. Bunlar sürekli geliyordu. Bu sene tabii başarıyla orantılı olarak arttı. Nasip olur bu sene inşallah tabii ki göğüsleyeceğiz şampiyonluğu. Göğüslediğimizde seneye de bunun daha da katlanarak artacağını düşünüyorum.
Serdar Can sormuş. Eyvah.
O sorduysa sıkıntı. <laughs>
Harry Potter serisinin devamı gelecek mi? Gandalf rolünü yine o mu oynayacak?
<laughs> Ona da bir rol düşünüyoruz orada. O rolü ben ona özelden bildireceğim. <laughs> Diyaloğu seven, dost canlısı, çok yardımsever. Öyle her şeye koşuyoruz Uğur abi, koşmuyoruz mu?
Kendini mi tanımladı?
<laughs> Ha, üç harfle.
Seni başkası tanımlasın.
Ama soru öyle geldi abi. Magnifico deyince aklıma tabii ki Pendikspor'un taraftar grubu geliyor. Kuruluş aşamasında o zamanlar biz de tribünlerdeydik, gençtik. Ondan dolayı anlamı yüksek. Bu sene de şampiyonluğu en büyük hak eden grup olarak onları görüyorum. Buradaki paydamız ortak. Bu hedefe giderken biz nerede, nasıl görev alıyorsak orada onu en iyi şekilde yansıtmamız gerekiyor. Buna inanaraktan hareket ediyorum ve tüm takım arkadaşlarım buna inanarak hareket ediyor. Önümüzde futbol anlamında çok uzun seneler var. Bununla ilgili çok büyük hayallerim var. Nasip olur onlar gerçekleşirse ve sonrasında futbol sonrasını göreceğimiz günler gelirse inşallah. Onunla alakalı bir planda bulunmadım ama olabilir mi? Olabilir tabii ki. Gelecekle alakalı kesin konuşmak biraz huyum değil. Ondan dolayı nasip diyelim inşallah. Gönderdiğiniz sorular için çok teşekkür ederim. Pendikspor'u sosyal medya hesaplarından lütfen takip edin.